Evet. Şafak. Ses veriyorum. Korkma. Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütene solacak o be milletimin yıldızı parlayacak o benim, bir o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en nazlı hilal, kahraman ırkıma birliğine, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen, kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hak ata milletimin istiklal.
Saygıdeğer ve kıymetli dostlarım, birlik ve beraberliğimizde gördüğünüz gibi başaramayacağımız, üstesinden gelmeyeceğimiz hiçbir şey yoktur.
Şimdi liste vereceğiz.
Halkımızın her bir bireyi
Adet sayıyı vermiyor.
bu birlikteliğe sımsıkı sarıldıkça emin olun, biz sizlerin hizmetkarıyız olmaktan şeref duyuyoruz. Dört bir taraftan görülecek ve dokuz metre boyunda bu şanlı bayrağın buraya dikilmesinde emeği geçen ve başta sponsor olan büyüğümüz, büyüğümüz yiğitlerinden Ramazan Özel kardeşimizden büyük bir özveri ve olağanüstü gayretleri olan kıymetli azalarımdan halkına hakkını ödeye, ödeyemeyeceğim ca, cenfar yürekli sevgili gençlerimden Allah binlerce kere razı, razı ve memnun olsun.
Şu ikisini adedini vereceğiz.
Mevlam, Mevlam gönlünüze göre versin. İnşallah tabi sadece burası için değil, köyümün çeşmesinde, yolunda, camisinde, mezarlıklarında her yapılan hizmetlerde gayretleri, katkıları, alın terleri için maddi manevi tüm emeği geçen geçenlerden de Allah razı olsun.
Özellikle altını çizerek tekrar ediyorum, gençlerimizin hakkını ödeyemeyiz. Diğer önemlisi de böyle bir aza heyetiyle çalışmak her muhtara nasip olmaz. Onun için çok şanslıyım. Kıymetli azalarım hiçbir zaman yokluğumu belli etmemişlerdir. Ayrıca bu Ramazan bayramının hemen öncesinde fikir ve teklifleri ile köyümüz için kampanya başlatıp takip eden Arkın Dinç Sezgin Yücel ve Orhan Kayran kardeşlerimize huzurunuzda ne kadar teşekkür etsek azdır.
Bravo.
Hakkınızı helal edin gençler. Bütçemiz kısıtlı olduğu için bu kampanyaya özellikle mezarlık çalışmalarımız ve diğer hizmetlerimiz için ilaç gibi oldu desem yalan olmaz. Her, her bireyin gönül rızası ve kesesine göre cennet köyümüze yapılan bu kampanyamız yirmi Haziran'a kadar devam edecektir. Ve katkılarınızı bekliyoruz.
Tamam, iki rakam.
Özellikle şeffaflarımızı ve yapılan hizmetlerimizi ön planda tutarak bu kampanyada şu ana kadar maddi yardımdan bulunan arkadaşlarımızın isimlerini okumak istiyorum. yirmi Haziran'da da köyümüz grubundan tekrar yine yardım yapacaklarla yapacaklarla beraber toplam isim listesini listesini ve toplanan tutarı yapacağız inşallah. Şu anda rekor bağışta bulunan
Hakan Dinç, Nuri Çetin, biner lira. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ayrıca hepsine teşekkür ediyoruz. Atilla Demir, Alparslan Demir, Bayram Yücel, Birol Aydın, Bayram Değer, Sezgin Yücel, Erhan Değer, Sezgin Yücel, Bayram Aydın, Müştesba Sever, Murat Değer, Bilgin Dinç, İlhan Değer, Uğur Değer, İbrahim Karaca, Arkın Dinç, Fatma Alkan Acar, Koray Kaya, İlter Dilek, Hakan Halkbilir, Mustafa Değer, Kerim Özel, Murat Dinç, Bahattin Kaya, Onat Dinç.
Bravo.
Allah razı olsun abi.
Fırsat, fırsat bulmuşken benden önceki değerli muhtarlarım da köyümüz için harcadıkları çabaları, emekleri ve hizmetleri için tek tek teşekkür et, etmek isterim. Rahmetli olan Cemil Dinç, Hasan Değer,